Neyse. Köhnemiş konağımda bağdaş kurmuş oturmuş. Gözlerimi kapadım, hayalde gördüm bir düş. Yamaçta bir tepede altından sanki bir köşk. Seyrine doyamadım, bir daha bulamadım. Ne sen vardın orada ve ne de hiçbir kimse. Parıldayıp duruyordu öylesine sessizce. Metalsı bir yapıydı, kubbeler narin ince. Her kim icat ettiyse mükemmeldi dahice. Projektör falan yoktu, altından bir ışıktı. Bahçe yapayımsıydı, ağaçlar sarmaşıktı. Duvarlar acayipti, tıpkı kale karşıtı. Çevre zifiri karanlıktı, biraz da karmaşıktı. Bordo, kırmızı, yeşil, bin bir renkten bezeli, çamlara yansıyordu, iç kısım aydınlıktı. Kim yaşardı dersiniz, orada daha ezeli. Köşk görünüyordu ama her taraf karanlıktı. Apaydın bir saraydı, nuri cemal içinde. Ne orada kimse vardı ve ne de çevresinde. Şehvetle duruyordu, aynen bir altın şehri. Önünde akıyordu kızıl kan katran nehri. Üç beş kilometreydi aramızda mesafe. Dereler pür arbedeydi, vadi gelmez tarife. Atmosfer buğu bulanıktı, morumsu tül kadife. Sırat mı desem bilmem, akıyordu hedefe. Sancaklar salkım saçak, bayraklar alımsıydı. Sur beden yüz yuvarlak, rengi şarbalımsıydı. Şimşek çakmış misali, saray aydınımsıydı. Muhammed Yıldız Bakır imzalı Miray Tanınımsıydı.